Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün dördüncü sınıfta Türkçe dersimizde uzun lafın kısası diyor bakın. Uzun lafın kısası ne demek? Kısaltmaların okunuşlarını öğreneceğiz. Mesela diyor ki T, B, M, M. Bunların bu ne demek? Bu şu demek. Türkiye büyük bu arada şu bütün harf, bütün ilk harfleri. Büyük Millet Meclisi. Bakın. T var mı? Var. B var mı? Var. M var mı? Var. Bir sonuna M var mı? Var. Yani buradaki kısaltmalar cümlemizin, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi kelimesinin her, bir dakika, meclisi şuraya i koymayı unutmuşuz. Şu C, şöyle. Yani buradaki T, B, M, M harfleri bu kelimenin, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi kelimesinin bütün harflerin, bütün kelimelerin ilk harfi oluyor. Buna bakalım. M, E, B yani M E B. Bunun kısaltma, bir dakika şuraya silelim. Bir dakika. Hı. M, E, B yani M E B. Bu da Milli, bir dakika arkadaşlar yakınlaştıralım. Milli Eğitim Bakanlığı T H Y. Bu da Türk Hava Yolları. Şu yollarını da yazalım. Türk Hava Yolları. ODTÜ. Bu da, bunu da siz düşünün arkadaşlar. Bakalım ne demekmiş. Bir dakika arkadaşlar, ben bir şey ayarlamamız lazım. Evet arkadaşlar, öyle bir dakika. Tamam. ODTÜ kelimesini düşündüyseniz söylerim arkadaşlar. Hazır mısınız? Ve bunu bildiyseniz size bir dakika. İnternetten bakmak yok. İnternetten bakanlara sıfır puan. Ama gerçekten bilenlere yüz puan artı yüz yıldız vereceğim arkadaşlar. Söylüyorum.
Orta Doğu Teknik Üni bir dakika. Ha. Üniversitesi biraz sıkış tepsi oldu ama idare edin arkadaşlar. Yani ODTÜ kelimesinin kısaltma bu arada ODTÜ kelimesi. Bunun yazılışı şu. Orta Doğu Teknik Üniversitesi. Bu kelimeyi bilenlere, yani bu ODTÜ kelimesinin, bu bir kısaltma kelimesi. Bunun okunuşunu, yani Orta Doğu Teknik Üniversitesi diyene yüz puan artı yüz yıldız veriyorum. Bunu, bunu bilenlere alkışlıyorum arkadaşlar. Bir dakika şöyle yapalım. Şöyle yapıyorum. Tamam, her neyse. Yine yakınlaştıralım ki benim yazdıklarım kolay görün. Öyle. Şöyle yapalım ki yeter. Tamam. M E B'in hazırladığı tatil kitabını yine arkadaşımda unuttum. Burada M E B kelimesinin kısaltması, yani uzun okunuşunu yazalım. Cümlenin hepsini yazmayalım arkadaşlar. Şuraya bakmak yok. Hatta şöyle yapalım. Milli Eğitim. Aa, bunu şey yapacaktık değil mi? Milli Eğitim Ay. Bakanlığı. Ha. T B M M ne gittiğimizde merdivenlerden düştüm. Yani ne demek oluyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi. Bakın Türkiye Büyük Millet Meclisi. T H Y'den beri bilet aldım ama aldığım bileti kaybettim. Bakın. Ha. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, şöyle kamerayı ayarladım. Hı. Ha, şey, bir şey aklıma geldi öyle. Ha dedim. Türk Hava Yolları. Şöyle. E B A T V televizyonun hazırladığı programı izlerken yemek saatini kaçırmışım. Arkadaşlar bunun kısaltmasını şey yapanlara yüz puan artı yüz. Şuraya dedim bir dakika. Yazdım arkadaşlar. Bunu bilene yüz puan artı yüz yıldız. Hadi beş tane, üç taneniz var. bir, iki, üç, dört, beş. Fazladan iki saniye daha eklemek istedim. Eğitim. Aslında şu T V diyebilseniz daha güzel olur ama onun kısaltması. Neyse. Eğitim, bilişim, ağı, televizyonu. Aslında bunun T V olması daha uygun ama televizyon yazalım. Televizyonu. Tamam. ODTÜ'ne gitmek isteyen Hacettepe Üniversitesi'ne gitmişim. Ha, ODTÜ'ne gitmek isterken Hacettepe Üniversitesi'ne gitmişim. Yani yanlış yere gitmiş. Ee, bunu zaten az önce şey yapmıştık arkadaşlar. Söylemiştik. Söylüyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ama yapalım. Aslında bazı öbürlerini de biliyorsunuz da. Neyse. Bu cümle o halinde. Yani tekrar etmiş olduk. Hey pardon. Evet arkadaşlar, sıkış tepiş de olsa yazdık. Orta Doğu Teknik Üniversitesi. Ben şunu yine küçük yazmışım ya. Yani küçük gibi gözüküyor büyük yazsam bile. Ha, Teknik Üniversitesi. Arkadaşlar bugün kalem kayıyor. <laughs> Kalemi şöyle kaydı bakın böyle. Ay çok ses oldu. Neyse başlayın arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük dersimizin sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.